Beni avluya çıkarın. Kollarımdan tuttular. Ayaklarım işlemiyordu. Toprağın yaş kokusu, dağlı ormanların sarp rüzgarı geldi burnuma. İki adımlık merdivenden indirdiler. Bir soluk aldım, bir soluk daha ve genzim yandı. Bakacaktım son kez göğe, yere ve dağ ormanlarına. Adetti, ölüm de gelenekler üzereydi. Uzak nehirler çağlıyordu gözümün değdiği yerde. Köyümün kokusunu duyuyordum. Yanmış Arat köyünün. Arat köyündendim. Bir kendimi bilirim, bir de geldiğim yeri. Ama gerisi değmez hatırlamaya. Çocukken aya düştüğümü söylemişti annem. Ay çarpması da derlermiş adına. Ay o kadar ışık saçarmış ki 14'ünde dayanamazmış çocuk, hasta düşermiş. Alnıma gelecek şekilde saçıma gümüş bir para bağlamışlar. Ay gün olsun adın demiş babam. Ay yolunu aydınlatsın, geceni gün etsin. Hastalığımı adımda taşıdım yıllarca. Nasıl taşıdıysam kaderimi alnımda. Sağaltabildim mi bilmem ama dolaştım hep onunla. Götürdüm gittiğim dağlara, geyik dolu obalara, ağaç kovuklarına ve suya. Göçebeydik, durmadık Arat köyünde de. Evimiz barkımız yoktu bana göre. Duramazdık 2 ay aynı toprağın üstünde. Dağlar beslerdi bizi, ormanlı dağlar. Nehirler arıtırdı kiri, toprak ısıtırdı. Keklik avlardık ama yemeğe kıyamazdık. Yaşardık insanlardan uzak. Bazen köylerden geçerdik. Oradakilerle yaşlı ormandan getirdiğimizi takas ederdik. Hiçbir şeyimiz yoksa el uzatıp ekmek isterdik. Ama ısrar etmezdi babam, dağlara bakardı. Biz de anlardık gideceğimizi, ısrar etmeyeceğimizi. Çok dolaşırdık ama eve dönmesini iyi bilirdik. Evimiz Arat idi. Yanmış Arat köyü.